Varasit taşı cesaret taşıdır. Kullanan kişiye cesaret verir, özgüvenini kazanmasını sağlar. Kalbinize huzur ve uyum getirecek hoş bir titreşime sahip olan güzel bir taştır. Varasit taşı bin sekiz yüz otuz yedi yılında bulunmuştur. İsmi Almanya'da Falkland bölgesinin eski ismi olan Varesia'dan gelmektedir. Varasit taşı kalp, boğaz ve taç çakra ile ilgilidir. Kullanan kişiye cesaret, özgüven ve inanç verir. Yeni bir işe başlayacağınız zaman bu taşı üzerinde bulundurmanız çok faydalı olacaktır. Varasit taşı Amerika, Brezilya, İspanya, Almanya ve Polonya'da bulunmakta ve çıkarılmaktadır. Bu taş darbeler karşısında çok fazla dayanıklı olmadığı için kullanımı esnasında titiz olunması gerekliliği vardır. Varasit taşı güzelliği dolayısıyla doğal taş meraklılarının en çok ilgi gösterdiği taşlardan birisidir. Bu taş uykusuzluk sorunlarına da iyi gelir. Kullanan kişiye büyük bir cesaret ve özgüven verir. Sinir sistemi üzerinde son derece olumlu etkileri vardır. Kişinin aurasını temizlemesinde etkin bir özellik taşır. Kişiyi manevi anlamda güçlendirir, vücuttaki kan akışını dengeleyici etkisi vardır. Tüm kristallerin kullanılmadan önce düzenli aralıklarla temizlenmesi önerilir. Böylece taşın üzerindeki negatif ve olumsuz enerjiler temizlenmektedir. Varasit taşını da temizlemek için başlıca yöntemler vardır. Varasit taşınızı toprağa gömerek bir gece boyunca bekletebilirsiniz. Aynı zamanda tütsü yardımıyla negatif enerjilerinden arındırabilirsiniz. Güneş ışığı yardımıyla arındırabilirsiniz. Aynı zamanda taşınızı bir kristal kuvars yanında bulundurarak arındırmanız da mümkündür. Rengi açık yeşil ile turkuaz arasında geçiş yapabilir. Kırmızı, pembe ve kiremit renginde olanları da mevcuttur. Varasit taşı süs eşyası yapımında da kullanılmıştır.
Ama takı malzemesi olarak tene değdiği zaman etkisi çok daha fazla olacaktır. Dış görünüş olarak sanki üzerinde çatlaklar varmış gibi görünür. Deniz mavisi renginde olanı da ve saks mavisi renginde olanı da vardır. Sertlik derecesi üç buçuk ile dört buçuk arasındadır. Bu yüzden çok çabuk şekillendirilebilir. Aşırı kızgınlık ve öfke duygularını da yatıştırdığı bilinmektedir. Sinir sistemini düzenleyen bir taştır. Ayrıca gece yatarken yastığınızın altında bu taşı kullanırsanız rahat bir uyku uyuyabilirsiniz. Mide rahatsızlıklarına iyi geldiği de bilinmektedir. Varasit taşı, cesaret, özgüven veren, duygular üzerinde olumlu etkileri olan en faydalı doğal taşlardan birisidir.